Okan Buruk, Türk futbolunun önemli isimlerinden biridir. 19 Ekim 1973'te İstanbul'da doğmuştur. Futbolculuk kariyerine Galatasaray altyapısında başlamış ve 1991 yılında A takıma yükselmiştir. Galatasaray formasıyla UEFA Kupası'nı kazanan efsane kadroda yer almıştır. Orta sahada oynayan Buruk, teknik yetenekleri, pas kabiliyeti ve mücadeleci yapısıyla dikkat çekmiştir. Milli takımda 56 kez forma giymiş ve 2002 FIFA Dünya Kupası'nda Türkiye'nin 3. olmasında katkı sağlamıştır. Futbolculuk kariyerinden sonra teknik direktörlüğe geçiş yapmış. Özellikle Başakşehir'i 2019-2020 sezonunda Süper Lig şampiyonu yaparak büyük bir başarıya imza atmıştır. 2022'de Galatasaray'ın başına geçmiş ve takımın Süper Lig'de yeniden zirveye çıkmasında önemli rol oynamıştır. Türkiye futbol tarihine hem oyuncu hem de teknik direktör olarak damga vuran bir isimdir.